Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS oynuyoruz. Şimdi başladı. Evet, açıl bakalım. Oo. Savaşçıyı bir deneyelim mi? Çok merak ettim. Gerçekten çok merak ettim. Bu sezonun karakteri herhalde. Ne biçim karakter bu ya? Beğenmedim ben arkadaşlar. Kötü yani. Hiç güzel değil, beğenmedim. İğrenç bir karakter. Ender'e bile hak eder yani. Daha gelmemiş herhalde. <laughs> Arkadaşlar şöyle ismi Buyurun ya. Hani biliyorsunuz BRNet Buyurun marka terlikler var ya, onlara benziyor ismi. Doğan'ı. Kimi alalım? Kimi alalım? Frank 6 seviye Frank. Şu Surge'ı alalım. Özel tekliflerimiz geliyor. Aa, kar eklemişler arkaya. Böyle yağıyor. Ne? Hediye kanalı. Tavanı. Bomba kaynıyor. Şimdi şuna bakalım. Aa. Aa, bu hatırlıyor musunuz? Bir tane Luco Pro diye bir tane şey var. Aynısı bunda vardı Luco Pro'da. Güzel. Oynayalım. Kulüpe bakalım. Toz koparandan çıkalım şöyle. Şu arkadaşımıza tıklayalım. Profiline tıklayalım. Yaptığımız ya. Güzel kulüpmüş. Kulübe katıldım diye. Şimdi Daryl'ı buradan değiştiriyoruz. Ne alıyoruz? Piper. Yok ya, çok az canı var. Vazgeç, vazgeç. Vazgeç. Kamerayı da şuraya alayım ha. Güzel oldu bak. Anam oynatma tuşunun yerindeyse ama burada güzel duruyor tamam. Böyle kalsın artık. Sörgü mü alsam? Crow'u alayım. Crow'u aldım. Neşeli kaçış diye bir tane oyun gelmiş. Bu nasıl bir... Arkadaşlar bu nasıl bir oyun? Yorumlara yazar mısınız? O bu ne ya? Bizim hediye kutumuz var, evet, ne olmuş?
Ben de ateş ederim. Rakip takımının hediye kutusunu hediyesini kap. Ha, kapıp bizim yanımıza mı götüreceğiz? Tamam. Güzel oyunmuş ha. Unuttum lan oynamayı. Wow, köpek. Bir tane zehir gitti. Aa, bizim hediyemizi alacaklar. Benim hediyem o. Çünkü içinden düdük çıkacak. Aha, 0'a 0. Birimiz kapsın, benim bravım dolu. Aa, bakın ortasında çarpı koymuşlar. Crow'un bravını. Ah! Tam da uçuyordum ha. Ya git lan buradan. O ne lan, üstünde süre var. Lan gelin lan, ben de sizin kutunuzu alırım ha. Hop. Lan! Oha tamam. 3'e 3. 2 olan kazanacak. Bu ne oluyor üstünde süre? Hı? Kanka. Aa tamam. Yeniden canlandı. Tamam. Oğlum var ya, siz var ya, bravomu atıyorum. Günah benden gitti. Abi çok güzel olmuş, çarpı var ya ortasındaki. Hop kap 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 kap. Kafkasçı. Kapkaççı. Bir de gülücük atıyor, pisliğe bak ya. Tam bir manyak. Gel lan buraya. Gidersin böyle. Vay. Abi çok kötü vuruyorlar. Ha, köpek. Şımarma. Allah aşkına köpeğin canı, ayının canı bile benden daha çok ya. Bu nasıl bir karakter Crow'muş ya. Crow ne? Crow. Garga. Garga, yürüyen garga. Ah! Canıma bak. Max koru beni. Koru beni. Ya. Kaybettik berabere. Uzatma var mı? Aa, bu savaş topu gibi olmuş. Var ya. Tamam gel buraya. Oo. Brock Reis. Tabutçu. Tabutçu gel buraya. Tabutçu Brock. Tabutçu Bro. Aa, tabutçu Bro. Wow. Öldüm. Kaybetmeyeceğiz.
Hadi hadi berabere bitsin bari. Berabere bitsin dedi bir kupa falan gelsin. Bu nedir ya? Hop tut tut. Tak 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 tak. Yıldız oyuncuyu hak ediyorum sizce. Hop, geri kaç geri kaç geri kaç. Oo, jet gibi gidiyoruz Max'le. Aa. Beraber artık köşede kırmızı değil moru yapmışlar. Bunu da yeni fark ettim. Öf ya. Berabere gitti. Güzel oyunmuş. Beğendim. Ama yeni karakteri hiç beğenmedim. Benim adamım çift hesaplaşma. Ra fa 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 fa. Adamım gel buraya. Aa, ne oldu? Bakayım hareket değişen karakteri var mı? 8 çünkü hep böyledir. Değişmez yani. Aa, köşedeki emojileri değişmiş. Aynı değiş. Bu hiç değişmez. Jesse de değişmez. Eda oynamak var. Sadece o da göz kırpıyor. Oo, bomuz varmış. Dynamike, Botik, El Primo, Barley, Poco. Rosa'nın hareketi değişmiş. Acaba şu karakter var ya bunda. Abi ya fark ettiyseniz 7 gizemli oldu. Baksana lan.
Have a free taste of doom. Buy 1,000, get one free.
Aa, şarkı da değişmiş. Arkadaki şarkı da değişmiş bakın. Güzel ama şarkı. Karakteri beğenmedim ama. Bizimkiler burada. Bak Blue'yu beğendim ama çok güzel olmuş. Şunu buraya koyalım. Apimo. Pama Watch. Diğer hesabımda da oynayayım istiyorsan şimdi. Bakalım kaç dakika olmuş. Lan 8 dakika ne? Bunun daha YouTube'a yüklemesi var. Benim hesabımda olmuş zaten. Tık tık tık. Ay. La la la.
Ortadakileri yüklere koşun. Koşun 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 koşun. Nananam, nananam, nananam. Koş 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 koş. Nananam, nananam. Güm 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 güm. Aldım kaçayım, aldım kaçayım. Ne oldu lan? Gelin lan. Tak tak tak. <laughs> Tak vurdum. Ne oluyor lan? Aa! Ölen kişi artık belli olsun diye altın çıkıyor ölen kişi. Bence öldüren kişi altı çıkacaktı. Tık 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 tık. Selamünaleyküm. Neredesin sen? Sen var ya. Gel buraya. Üstüme atlayabilirsin. Atlama atlama, pardon pardon. Abiciğim. Kaçın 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 kaçın. Şunu kıralım. Yolumuz belli olmaz, belki oradan gidecektik. Spike var. Spike. Sapaki. Lloyd. Öldüm. Sinir ol lan ona. Sinir ol lan ona. Oğlum sen yavaş koşuyorsun. Ona hayatta yetişemezsin. Arkadaşlar bilekliğimi biraz değişik takmış olabilirim. Lloyd. Takıldı. Kafkatçı Primo. Kafkatçı Primo. Kaybetmeyeyim ne olur ya. Kaybeden YouTuber olmam yine. Kaybeden YouTuber. Ne alaka şimdi? Kaç kupa sıfır. <laughs> Kaç kupa gitti? Görmedim. Şimdi diğer hesabıma geçeceğim ben. Geçiş yapacağım. 900. Diğer üçüncü hesap da ablamın hesabı. Onu buradan... Aa, tamam bana ne? Ana! Kupalı bitti la. Al tamam al. Toplandı. Ala 210 oldu la. Bende en son retro nani vardı. Ya abi ben kupa ligi için biriktiriyordum o karakterlerin şeyini ya. Hangi savaşçıya verelim? 50 rozet tamam. Bir vereyim yeni çıkartayım. 80 yükselttim. Oha oha. Ben özel teklifi teklif zannettim. Bayağı. Bağım kazaya. Sağlığı kötü. Ay. Nerede? Tabii biraz oynayalım.
Evet. Herkese haber çaktırmayın ne olur. <laughs> Şaka yapıyorum tabi la. Herkese isim veriyorum. Wow, çıkarmış Sörgü. Sörgü. Kanalımın ismi Pro Mami XD. 7 abone. Bu videoya en az 30 like gelirse çok olurum. Gelmiyor zaten, boş ver. Başlattım. Yok, hazır ver. Hazır. <laughs> Sizinle oynamamı istiyorsanız bu hesabın kodunu biliyorum tek. 20 PPY 9 YY 8. O kodu arkadaşlar, kodunu giriyorsunuz. Benimle oynayabilirsiniz yani. Purple. Mor. Morcan. Purple can. <laughs> Purple ne lan? Selam bebek. Mugaben gelebek. Selam bebek mugaben gelebek. Bu videonun başlığı kaymayacağım, boş ver ama. Search'ün kafası çıkıyor. Bir takımda. Aa, göreve bak. Bir takımda 5 maç yap. Mutlu yılbaşı dileriz. Teşekkür ederim. Bok oldu ya. Bok. Tövbe tövbe. Teşekkür ederim Supercell, seni çok seviyoruz buradan sana. Supercell'e buradan kalp kalp kalp. Mutlu yılbaşı dileriz diyor ya. Hop. Dıdıt. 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 Gel lan buraya. Gel lan buraya. Senin aksesuarın mermi uzatmıyor. Yalan atma lan. Lan 4 can kaldı. Adamın 4 can kaldı. Gelene fake atarım bak ha.
Ya videolarıma görüntüleme geliyor. Aha. Sararım var. Bakalım. Bunu kilitledim. Şaka yaptım açam. Böyle sinirli şey atayım. Lan sarı mermim boşa gitti ya. Ama neyse bende ulti var. Kimde ulti var? Mami Reis'de. Hop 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 hop. Boş ver boş ver. Boş ver boş ver. Lan. Ananı koydum ben. Gel lan buraya. Uuu. <laughs> Bu ne bir ne biçim karaktersin ya. Birisinde 4 can bırakıyor, birisinde 3 can bırakıyor. Bu ne ya? Anam. Bir de üstüme çanta geliyor ya. Bir yere gidecek değilim ya. <laughs> Hop. Yavaşladım ama neyse. Wow, bir cüce bu ne ya? Mr. P gel buraya. Abi bi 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 bi. <laughs> Ya bilerek yapmadım var ya. Şu bir de şurada. Aa oradaymış tamam. Az kalmış. Abi. Frank yavaşladı. Benim ultim sayesinde. Abi. Abi. İkinci olduk ya. Bir takımda 5 yap, maç yap. Çok güzel görev ya. Maşallah. Vay. Telefondan kanalıma gir. Telefon kanal. Var. Ya ne biçim yazıyorum ben? Kanalıma gir. Olmaz mı? Among Us videoları var. Gizli gizli yapacaksın kardeş.
Bende de sürge var. Önde de sürge var. Ana kupa gelmiş bana. Lan! Bu videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmuyorsunuz. Sakın sakın. Hadi başlayalım. No. Hı. Tamam, videodan sonra izlerim. Enes Avcı'ymış. Kaç geçiyor bakın. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu beğenmeyi, kanala olmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, saat 12'den sabah saat 12'den itibaren ilk yoruma atanı kalp bırakacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Tamam, şuna tamam bir cevap. Rahatlasın. Görüşmek üzere. Bay bay. 30, 35 olsun. 40 olsun. Neyse arkadaşlar. Şimdi hazır veriyor. Görüşmek üzere. Bay bay. Dediğim gibi hazır vermeyi <laughs> abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bay bay. Ben bunu biraz daha bekletemeyeceğim. Şimdi video neredeyse 20 dakika olacak. Az kaldı ve görüşmek üzere. Bay bay.